Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Yemin dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Cavidan Hanım konaktan defolup gidecek mi? Reyhan hamile mi? Bu ve bunun gibi tüm soruların cevabı için lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin ki tüm gelişmelerden ve tüm ayrıntılardan haberiniz olsun. Öncelikle onu belirteyim ki bu video bir analiz ve bir tahmin videosudur. Videomuza geçmeden önce siz de artık Reyhan'ın hamile haberini duyalım ve Cavidan Hanım konaktan defolup gitsin diyorsanız videomuzu beğenin, bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmek istiyorum. Yemin dizisinin yeni bölümlerinde sürpriz dolu gelişmeler bizleri bekliyor. Arkadaşlar Gülsüm'ün Reyhan'ın kendi kardeşi olmadığını kanıtlayabileceğiz. Peki nasıl mı? Hikmet Bey iyileşecek ve Gülsüm'ün Reyhan'ın kendi kardeşi olmadığını Reyhan'a anlatacak. Arkadaşlar Gülsüm'le Cavidan işbirliği yapıyor. Yani Gülsüm de Cavidan'ın oyununun bir parçası. Ve Reyhan tüm gerçekleri öğrendikten sonra ve bir de buna emin olmak için her şeyi gizlice kendinde saklayacak. Ve o sonunda tüm gerçekleri, yani Cavidan Hanım'ın bu oyununu öğrenecek ve her şeyi Emir'e anlatacak. Arkadaşlar Emir de tüm bu olanları kanıtlayacak ve Gülsüm'ü de Cavidan Hanım'ı da hemen konaktan kovacaktır. Gülsüm'ü konaktan kovacak ancak Cavidan Hanım'ı yurt dışına çıkarabilir. Yeni bölümlerde Reyhan Hanım perişan olacak. Çünkü o kendi kardeşini kaybetti. Yani hiç bulmadığı kardeşini kaybetti. Ancak Emir onun bu durumunda hep ona destek olacak. Kemal ve Narin ise birbirlerine tüm gerçekleri anlatacak ve onlar da gerçek bir evlilik yaşayacaklar. Yeni bölümlerde Reyhan'ın hamile haberini de duyabiliriz ki bu da Yemin dizisi sevenleri bayağı bir mutlu edecek. Arkadaşlar Yemin dizisinde olan önemli gelişmelerden ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız kanalımıza abone olduktan sonra lütfen bildirimleri de açmayı unutmayınız. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi hoşça kalın.